Şimdiye kadar geldiğim en ilginç yerdeyiz arkadaşlar. Kuzey Amerika'nın özgür kalan tek bölgesi Slab City. Bana bir şey olursa benden haber alamazsanız en son Slab City'de görüldü dersiniz. Ya burada birisi silahını çıkarıp beni vursa ne kimsenin haberi olur. Ne bir yasa var, ne bir kanun var. Benim servetim de bu işte. Bu şekilde çölün ortasında bir saattir gidiyorum. Hiçbir şey yok etrafta, bomboş. Sadece çöl ve aşk. Şimdiye kadar geldiğim en ilginç yerdeyiz arkadaşlar. Kuzey Amerika'nın özgür kalan tek bölgesi Slab City. Bu bölge kendini özgür hissetmek isteyen insanların gelip yerleştiği bir bölge. Burada aslında hiçbir beton yapı yok. Son kalan beton yapılar da eskiden burası askeri bir üsmüş. Burada yaşayan insanların çok ilginç bir yaşam tarzı var. Buraya gelip yerleşenler genelde alternatif bir yaşam tarzı arayışında olan insanlarmış. İşte gezginler, artistler, geleneksel yaşamdan uzak alternatif bir yaşam şekli var burada. Yaratıcı, artist, gezgin, hatta evsizler de buraya geliyormuş. Fark edeceğiniz gibi her tarafta dini semboller ve yazılar var. Bu da bu insanların buradaki yaşam tarzının ruhsal ve artistik yönünü yansıtmak içinmiş. Yani benim araştırdığım kadarıyla öyle açıklıyorlar. Bayağı ruhani, spiritual bir e, enerji de var burada. Zaten hissediyorsunuz da. Görüyorsunuz çölün ortasında. Sanki film setinde gibiyim ya. Ben bir film izlemiştim The Bad Batch diye. Aa, Jim Carrey ve Mason Momoa mı? Jason Momoa mı? O adamın ismi neydi unuttum. Onun oynadığı bir film. Film Amerika ile Meksika arasında e, sahipsiz bir bölgede geçiyor. Yani hiçbir yere ait değil. Kural, yasa falan hiçbir şey yok. Yine bunun gibi çölün ortasında insan falan yiyorlar böyle. İnsan kesiyorlar, yiyorlar. Aynı oraya benziyor. Şu an sanki o film setinin içindeymişim gibi hissediyorum. Zaten iklim de aynı iklim, çöl iklimi. Çöldeyiz yani görüyorsunuz. Her taraf bomboş arazi.
Köyün tam girişinde büyük ihtimalle herkesin ilk durduğu nokta burası. Şu an onun tepesindeyim. üç yüz altmış derece etrafı görebiliyorsunuz buradan. Siz de benimle beraber bakın. Ya burada birisi silahını çıkarıp beni vursa ne kimsenin haberi olur. Ne bir yasa var, ne bir kanun var. Why people move here?
Um, I would say freedom is the number one, but I'm also sp- talking about my own experience.
Mm-hmm.
I just got tired of all of society and how it's run and how we're um, basically taking more from the earth and we're giving back to it.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Our society as a whole is very disharmony, disharmony, in disharmony with the earth.
Yeah.
And not to say that Slab City is the one, the all and be all of <laughs> reharmonizing with the earth. It's not. We all come from society. We have our same patterns. But I would say we want to be free and like we don't pay rent. Yeah, we have to pay for water and the food and, you know, other things.
Okay. What about electricity?
Uh, we run on solar or wind power.
Okay.
Everything's off grid. So there's a freedom in that too, because we're free from, you know, on the grid and free from utilities.
How do you guys get the water?
Uh, from town, from town, from uh, the closest town, Nyland, and then second from that is Brawley.
Ah, okay, from town. Mm-hmm. What about laws? Is it is it like a protected area here? By like
We have law enforcement here almost every single day. I don't I don't think there's a day when I don't see a police car.
uh-huh.
So that whole idea of us being lawless, yeah, maybe there's lawless people here every so often. Um, but as a whole, as a community, we do, I would say that we, the majority of people govern themselves as harm none.
Okay. I see. Well, thank you so much.
Yes.
What was your name again?
Gloria.
Gloria.
But please don't film with uh, people get kind of wigged out sometimes.
Yeah.
Like, just ask, like you did me.
Yeah.
Um, and I wouldn't walk around with a camera because I've had ex- I had a really bad experience with that.
Exactly, definitely. Uh-huh.
Not that I'm projecting on you, but like,
Mm-hmm.
I just want you to be safe.
I appreciate that.
<laughs> So, yeah.
I'll do my best.
Yeah, yes, yes, yes.
I'll just respect people's lives, you know.
Yeah. Talk to people, ask them like you did.
Yeah.
Um,
Without any permission, I'm not doing anything.
okay, cool.
Aslında burayla ilgili çok fazla konuşmalarını istemiyorlarmış. Büyük ihtimalle kendileri de istemiyorlar. Çünkü dediğim gibi yasalarla ilgili değişik durumlar var burada. İnsanlar buralarda yaşıyorlar, görüyor musunuz? Bunun amacı ne gerçekten bilmiyorum. Öyle bir şey yapmışlar.
İlginç. Bu askeri üsten kalan yapılardan biri bu galiba. Çok iyi ya. Ne varsa yapıştırmışlar üzerine. Böyle bir basket potası da var. Galiba burada spor yapıyorlar. Adam bana selam verdi. Çok korkulacak bir şey yok galiba. Bana bir şey olursa benden haber alamazsanız en son Slab City'de görüldü dersiniz. Uh, so I live in my car.
Where you from, India?
I just travel around the country.
Oh, fuck yeah.
Yeah, I'm from Austin, Texas.
Austin, Texas, fuck yeah.
Yeah.
No, I just seen your clothes.
So, uh,
I was like, damn it. <laughs> Yeah, five years.
you guys live here? Five years. So, uh, how do okay.
Summers and, you know, everything.
How do you guys make a living here? Like, you guys have a job?
Well, uh, everyone has their own hustle, you know?
Mm-hmm.
Some people wash clothes, some people do delivery, some people do other shit, you know.
Mm-hmm.
Uh, some people sell drugs, you know.
So you guys go to town and then do your work and then come back at night?
You know what? Really, shit. I live here five years full time. You should stop by my place.
Okay.
I was just telling them. Uh, shit, I got the nicest place in the slabs.
Mm-hmm.
Uh, a lot of people don't have electricity, but uh, a lot of people have solar, you know,
You wanna Mm-hmm. Okay. And then you just pay for water?
or a generator. Yeah, pay for water.
Okay.
Yeah,
Cool. What was your name again?
Tony. Hell yeah.
Nice to meet you, man.
Nice to meet you.
The, the internet said Slabbers.
No, slabbers.
Okay. So you guys are slabbers. I appreciate you.
You have to be a slabber. Uh, I- I'm not sure what it is now, but uh, I think uh, it's uh, you have to be here for uh, two full years or something like that.
Ah, okay.
And summers too.
So can anyone just come down here and settle down? Like, do you need a permission or like any registration, whatever?
Uh, it depends what you're trying to do, you know.
No, it
Hell no, shit.
Just come here and then create your own place and then stay here.
You do, yep, that's what you gotta do.
Okay.
that, that's basically the whole point of this place. Just place for people to come and live without any, you know, restrictions. I mean, granted, you still have restrictions because it's, you know, not entirely outside of the town.
You know, a lot of people say that it's lawless, but it has to have law. You know, everywhere has to have law.
Mm-hmm.
You know,
But you guys have your own laws or you?
we have our own laws. You know, every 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 place has its own laws.
Okay.
You know.
What is one thing that you you say it's really like the worst thing to do here and it's
Fuck with a kid or fucking, you know, shit, uh, anything like that. But uh, fucking with kids, that's a big no-no, you know, obviously.
mm-hmm.
You can live here for, uh, You don't have to do shit, right?
Mm-hmm.
But you're not gonna have shit.
Yeah. What are you making?
Uh, just uh, something I don't even know. I'm trying to trying trying something out and see if it works.
Okay. You guys sell sell these products here or
I personally don't, but people there are people who do like do like art and make stuff, and they do like sell it.
okay. Akşamki canlı müzik galiba burada yapılacak. Hatırlamıyorum şimdi neresi olduğunu söylemedi. Çok iyi ya. Tam bir film sahnesinde gibiyim yani. Sahneye bak. Aa, burada da düğün falan mı yapıyorlar acaba? Tuvalet var burada. Elektrik sandalyesiymiş.
The we just moved it over here. This see the hat got broke. I got duct tape now. Now I'm waiting for.
Who made this?
I have no idea. It's really old because
Elektrikli sandalye yapmışlar.
my friend kind of buffed it up because it was getting a little rickety there. We call our, call ourselves slabbers,
Yeah, I just learned that word. So kendilerine slabbers diyorlar.
right? <laughs> I thought about making like t-shirts that said I want to be slabber.
Yeah. You live here?
I do. I've lived here for four years.
Four years. Okay. So this is your main income?
Yeah. hmm I have that camp, that my camp goes from there all the way over there.
Nice. So what made you move down here, like in the first place?
Uh, because I retired
Okay. Uh,
and I can't afford rent.
where do you live before?
Um, and well, I lived in Oregon for a while, but the last place I lived in Southern Oregon, we kept having those fires, and I have asthma and I couldn't breathe.
Mm-hmm.
So I came down here for a break, and you know, now I'm happy.
Okay. That's the most important thing, right?
It's all that matters, really, you know.
Yeah.
It's like I'm not going to take any of it with me.
Mm-hmm.
We have good community. We don't have cable T V or any services like that.
Yeah.
So, like, we entertain each other. We have music events almost every night.
Yeah, they told me that uh, you, you guys have live music tonight.
Tonight's the night. You, yes.
I don't know if I'll have time, but I mean, everyone's welcome.
It started sit right at dark. Yes.
Okay. So does everyone does everyone know each other here in this community?
Well, no, not really, but a good part of us know each other. There's not that many people, especially in the summer. It's we still have some snowbirds here for a while, but when it really gets hot, there's only a couple hundred people here.
Mm-hmm. How hot does it get here?
one hundred twenty
Oh man.
last
This place belongs to California, but it's not governed by the California, right?
yeah.
So how do you guys do the laws here?
No, we are not like a town.
Well, if somebody gets shot, we call the cops.
How often you guys have those kind of problems?
Rarely, really, during most of the year, but in the summer, people die out here, so every day there's emergency vehicles.
Mm-hmm. Because of the heat or
Yeah, it's brutal.
oh,
People do get dehydrated, and it's a lot, especially if you don't have a car and don't have a everything, you know.
yeah.
Can't if you can't go get ice every day and be able to afford all that, it's crazy. Slab City's been here, I don't know, forty, fifty years or something, and it's really a model for how to have a community. I feel free out here. Nobody's up bothering me or complaining about whatever I do. I try not to be annoying, but, you know,
Yeah. Yeah.
'cause we don't need to be told what to do every minute, really. We're adults, <laughs> you know, we're humans.
That's right. Burası onun kampıymış bu bölge komple. Gel ben seni biraz gezdireyim, yürüteyim dedi.
That's my outhouse, the,
Ah, the, it says police box on it.
the TARDIS.
Yeah.
Yeah.
Is that your trailer?
Yeah, this one, that one, and I have one more over there.
That one?
A lot of people come out here to make videos, like bands and stuff. And since I'm right across from the range, if a band comes out here to play or something, they might stay over.
Oh, yeah. What's that range for? Just like gathering people.
That's gonna be where the music is tonight, every Saturday.
Ah, yeah. Söylemiştim oradaymış müzik.
Not much going on. <laughs> I'm working on it.
Şuna outhouse deniyor. Bu tuvalet böyle dışarıda. O onun tuvaletiymiş. Orayı fazla geçmeden buralarda yürü dedi. Çünkü komşusunun alanıymış orası, problem çıkabilir dedi. Burada problem en son isteyeceğim şey olabilir yani. Az önce de söyledi zaten. Genelde insanların silahı varmış. Senden ne almak istiyorsa almaya çalışabilirmiş yani. Alternatif yaşam tarzlarına karşı benim zaten bir ilgim var. Kendim de öyle bir hayat yaşıyorum. Benim full time bir işim yok. İhtiyacım olduğu zaman para kazanıyorum. Bir karavanda yaşıyordum. Şimdi arabamda yaşayarak geziyorum. O yüzden bayağı ilgiliyim bu tarz yaşam tarzlarına. Ama burası biraz daha ekstrem yani. Gerçekten böyle bir yere daha önce gelmemiştim. Çok iyi oldu benim için. Well, I appreciate your time. What was your name again?
I'm Deborah.
Debra. Gerçekten ilginç bir tecrübe oluyor benim için. Biraz daha devam edelim hadi.
House of Dots and she is Dot.
But this is the House of Dots. Yeah, that's right. I do uh, Slab City t-shirts where I use bleach on them, right?
Mm-hmm.
So that's like the, the bags that I.
Oh yeah. Kadın tam anlatıyordu da annem aradı. O yüzden ara vermek zorunda kaldım. Annem arayınca işler değişiyor. Her şeyi bırakıyoruz.
It's a sheet.
That's amazing. You're doing that.
Put strings in here to see. So, so what questions do you have? Um, no. So this is what back and started looking into it. They've already got
Oo, çok iyi ya.
so high. It's seventy-seven. Well, see, our hot springs sit right by the mountain, so I don't know what elevation the mountain actually is. They are going to
Çok ilginç yerlerdeyim.
rainbows to start with, and yeah, and then it and then last
Ve tabii ki çok mutlu ediyor beni bu durum. Benim servetim de bu işte. Yine bir yatak.
girls the salts are that are in our brine.
Hmm. Yemek odası. Çok iyi ya. Yani insanların bu seçimine çok büyük bir saygı duyuyorum. Belli bir amaçları var sonuçta.
And then eventually they
Buraya yerleşmelerinin arkasında yatan bir felsefe var.
shelter might be able to find
Sıcaktan olsa gerek.
what happened. Because not only it's hot, but it's like this.
You could be taking the lithium back while drinking.
Arkada konuşan kadın, az önceki kadın ismi Dot, öyle söyledi.
You gotta be way off the rock.
House of Dots onun onun eviymiş burası. Yani bu alan.
Well, thanks for coming in.
Well, I appreciate your time.
Yeah, man.
Of course.
I'll take any new uh, any new YouTubers. I love YouTube content.
Yeah. <laughs> Bu da çok iyi. Duvarı nasıl yapmışlar bakar mısınız? Ne kadar sürdü acaba yapmaları?
Şimdi kayıt altına almadığım ama konuştuğum birkaç kişi daha oldu. Video çekmemi istemediler. Benim gözlemim şu. Buradaki insanlar mutlu görünüyorlar. Gerçekten istedikleri tarzda yaşadıkları için onlara dayatıldığı gibi değil de kendi tercihini yaşayan herkesin hayatına çok büyük bir saygı duyuyorum. Homeless da olabilir. Eğer tercihi homeless olmaksa ben buna saygı duyuyorum. Sonuçta kendi istediği gibi yaşıyor. Buradaki insanlar da böyle bir hayat kurmuşlar. Yani gözlemim o. Konuştuğum kişilerden yola çıkarak hissettiğim şey bu yani. Buradaki insanlar kendilerince mutlular ama e, bir yandan da bir isyan da var içlerinde, belli yani. Zaten bir isyan sonucunda böyle bir hayat tercih ediyorlar. Duygularım biraz yoğun aslında burayla ilgili. Çünkü videoya çekmeme izin vermedi birkaç kişi, konuştuğum birkaç kişi. Onlarla konuştuğum şeyler bayağı etkileyici. Burayla ilgili de çok fazla bilgi vermek istemiyorlar. Sadece bu turistik kısmını görsün istiyorlar insanlar. İsteyen herkes buraya gelip burada bir yaşama başlayabilirmiş. Bir belgeye ihtiyacınız yok, bir izne ihtiyacınız yok, kimseye haber vermenize gerek yok. Yürüyerek, bisikletle, motorla, arabayla buraya gelip burada yaşamaya başlayabilirsiniz. Bu çölün ortasında herhangi bir yere bir çadır kurabilirsiniz. Tahtadan, ahşaptan ev yapabilirsiniz. Lastikleri bir araya getirerek kendinize bir sığınak yapabilirsiniz. Ve burada yaşamaya başlayabilirsiniz. Gerçekten o konuda kuralsız bir yer. Çok ilginç bir deneyim oldu benim için. Bunu biraz içimde sindirmem gerekiyor. Arkadaşlar bende para yok, zaman çok. Görüşürüz.